Belediyemizin yapmak istediği çalışma buydu. Pazarı dışarı çıkarayım ki sosyal mesafe sorunu yaşamayalım dedim. Ama girer girmez gördüğünüz gibi kalenin içinde.
Şu anda kalenin içindeyiz. Gördüğünüz gibi burada da pazar açılmayacak denmişti ama işletmeler burada da pazarlarını açmışlar. Görüyorsunuz.
Hayır, almayacaksın, soracaksın. Fiyatını öğreneceksin.
Evet. Vergi mükellefi olan işletmeler burada istediğini satabiliyor. Evinin duvarına. Yani ikinci bir pazarda burada var. Buradan şikayet. Yiyecek satılması. Şimdi ona bakacağız. Evet. Pazarın dışında yasak ama burada görüyorsunuz. Çok sağlıksız bir durumda yiyecek satılıyor.
Çok kötü her tarafı ya. Vallahi çok berbat etti her tarafı, berbat.
Evet, özellikle gösteriyorum. Maskesiz gezenler de var. Sosyal mesafe için bir şey diyemeyeceğiz. Evet. Sevil Hanım gösterdi. Yeri görüyorsunuz. Sırf izmarit dolu. Sırf izmarit dolu. Gayet pis bir şekilde. Ve evet. Şu anda burada gözleme yapılıyor. Kolay gelsin. Evet, gözlememiz pişti, servise verilecek şimdi. Gördüğünüz gibi gıda maddesi satan yerlerde hiçbir sağlık tedbiri alınmamış vaziyette. Buna rağmen dışarıda Maske takmaz. Maske.
Avlu müsait, çay, kahve, gözleme avlu, sigara içiyorum işte.
Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ederim efendim.
Neler yapıyoruz burada?
Efendim araka var, kabak var. Zeytinyağlılarımız var, gözlemelerimiz var.
Evet.
Avluda yok yok. Kapıda domuz eksik efendim. Kapıda domuz eksik. Avluda her şey var.
Ha, peki, peki. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Madem bir o eksik yardım edelim ondan.
Efendim?
O da eksik tamam olsun.
Yok, bağlanmıyor. Bağlansa onda bağlayacağım kapıya.
Yok bir.
Evet. Şimdi tahmin ediyorum yetkililer bunu görüyor. <coughs>
Ne yapıyorsun lan sen?
Evet, şimdi odaya uymuş bir kızımız var burada. Maske, her zaman söylüyoruz, maske kola değil yüze takılır.
Hüsnü Hanım. Senin kurban gibi.
Gördüğünüz gibi kalenin içi dışarıdaki pazardan daha kalabalık ve
O da tek birini sallıyor beni.
birçok yerde gördüğünüz gibi kale dışına konması gereken tezgahlar var.
Sigara böreği de var.
Vergi levhası olanlar burada yer açabildiler.
İnsan korkuyor.
Gördüğünüz gibi yasal olarak işleyen bir pastane, her şeyiyle yasal. Bunun yanı sıra işte evet, kale içi böyle. Yiyecek satışı yasak ama görüyorsunuz lokantanın önüne kurdukları tezgahla. Evet, şöyle dönüyoruz. Dönüyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi <coughs> maalesef sosyal mesafe yok. Evet. Maske yok. <coughs> Evet. Burası da kale içinin bir başka sokağı. Bu konuda yetkililerin çok acil tedbir alması gerekiyor. Özellikle lokantaların karşısına kurulan Evet, kale içinde de durum gördüğünüz gibi, söylenecek bir şey yok. İki pazarın birleşmesi gerekiyor çünkü dışarıdaki esnaf durumdan şikayetçi. İnşallah yetkililer bir çözüm bulur diyoruz.